Yarın buluşsak diyorum.
Yine bir planın var anlaşılan. Hayret, akşamdan yazmalar falan. 5 dakika önceden söylersin genelde.
Akşamdan söylüyorum çünkü yolumuz uzun. Sabah seni alıyorum. Bir saatlik yol yapıyoruz. Nereye diye sormak yok. Var mısın, yok musun? Çok düşünme.
Aa. Ayarlamaya çalışacağım.
12'de kapıdayım. İyi geceler.
Aa. Aa. Evet, görüyor musun nasıl sırıtıyorum ben bu yaştan sonra? Aşk, sen neden bu kadar krocansın? Çıs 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 çıs. Nereye gidiyoruz çok merak ediyorum.
Geldik sayılır. Geçen sene aldım bu krevini. Bir iki defa falan geldim. Ama içine öyle güzel döşedim ki görmen lazım. Güzel bir gün geçirelim istiyorum.
Ay inanılmazsın.
Ya çok affedersin, işle ilgili bakmam lazım.
Tak bak tabii ki.
Alo. İyiyim Adnancığım, sağ ol sen. Ya para mevzularına hiç giremeyeceğim şu an, kusura bakma, müsait değilim. Ya beni inanılmaz zor bir duruma soktun ya. Ne yapayım şimdi 2 gün için? Ha? Gayrimenkul mü satayım? Hisse senedi mi bozayım? Tamam, bakacağım. Ama 2 milyon için beni düşürdüğün bu durumu da yaz bir kenara.
Ay bir sorun oldu galiba.
Boş ver hayatım ya. İşle ilgili. Hallolmayacak bir mesele değil.
Hı hı. Benim yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
<laughs> Yok canım, ne yardımı? Hesaplarla ilgili bir sorun olmuş. Acil 2 milyon çıkarmam lazım. Çıkaramıyorum. Aman. Bu şu anın konusu bile değil. Geldik. Şimdi güzelce bir bahçe keyfi yapalım. Bir iki saatliğinde ben bu konuyu unutmak istiyorum.
Oh, peki tamam. Ay şehirden uzaklaşmak ne kadar iyi geldi Özkan. Havada şansımıza mis gibi.
Birkaç gün daha böyle idare edecek hava bizi.
Oh.
Meri ya. Çok özür dilerim yine işle ilgili.
Ay ne olacak, sen rahat olsan aç tabii ki.
Alo. Ben bugün müsait değilim demedim mi size? Ne yapayım şimdi, kız arkadaşımı bırakıp bankaya mı gideyim? Ya 2 milyon için beni düşürdüğün şu duruma bak ya. Kapat.
Özkan ne oluyor?
Aynı konu ya. Şu anımıza gölge düşüren şu rakama bak.
Özkan, benim hesabımda şu anda para var. Ben sana göndereyim. Şu güzel anımızın tadını çıkaralım ha.
Saçmalama Meri. Tarih yazmamıştır bir kadından kuruş aldığım.
Vi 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 vi. <laughs> Bu neyin erkek gururu ya? Aşk olsun. Ben sana göndereceğim. Sen göndereceksin. İşini çözeceksin. Haftaya da bana geri yollarsın. Ha? Bak ayrıca sen almıyorsun. Ben zorla veriyorum. Öyle düşün.
Sen ciddi misin?
Son derece ciddiyim hem de. Özkan, beni dolandıracak halin yok. <laughs>
Televizyonlarda peşime düşüyormuşsun değil mi?
Of.
Of. Düştüğüm şu hale bak ya.
Hadi hadi fazla uzatma. Yolla şu hesap numaranı. Hemen göndereyim de şuranın tadını çıkarmaya devam edelim ne olur.
Hafta başı göndereceğim ama.
Ay tamam.
Utanç verici ya.
Ay saçmalama, ne utanç verici. Hadi.
Kızlar, sizi baş başa bırakıyorum. Akşam gelince kaynatırız.
Hadi kaç sen kaç.
Tamam, hadi öptüm.
Bu da beni iyicene bunak belledi. Başıma bir asker dikmeden hiçbir yere gidemiyor.
Aa aşk olsun teyzeciğim. Ben zaten görmeye gelecektim seni.
E anlat bakalım. Sen nereden geliyorsun böyle heyecan içinde?
Kimse sana demans filan demesin, cin gibisin teyze, cin.
Senin bu halini anlamamak için beyinsiz olmak lazım. Söyle bakayım nasıl biri, iyi mi?
Çok, çok iyi biri teyze. Bir de böyle güler yüzlü, kibar. En önemlisi çok pozitif biri. Hani böyle kaygılı biri değil yani.
Aa, parası var yani, zengin.
Teyze ya.
E ne var kızım, ne yapacağız? Yüzü güzel dağ armudunu.
Ne? <laughs> Teyze. Yani tamam hali vakti yerinde ama inan umurumda olan şey bu değil. Benim umurumda olan şeyler beni kırmasın, güzel davransın, karşılıklı kıymet bilelim istiyorum.
Bak, bütün bunlar önemli. Ama para da önemli. Bir de bonkör olması. Bak Ömer'e, cebinde akrep var.
Ay teyze sen çok fenasın ya. Nereden çıktı o?
Geçen gün çok parasızım demiş.
Ömer.
Kızımı ev alacağım diye kandırdı.
Teyzeciğim, canım benim sen hiç takılma bunlara. Boş ver. Meyve soyayım mı?
Soy bakalım.
Ah Mericim ya, kusura bakma seni de esir ettim burada. Çok teşekkür ederim.
Ay ne kusuru canım benim ya. Teyzemi de çok özlemişim zaten. Bir güzel hasret giderdik. Zaten Aleve de Hayat abla bakıyor. Teyzem de uyudu biraz önce. Sen anlat, haberler sende.
İyi bari.
Siz ne yaptınız?
Ömer'e müjdeyi verdim. Sen bilmiyorsun tabii. Biz cinsiyeti öğrendik Meri. Oğlumuz oluyor.
Ay Kıvılcım ne diyorsun?
Ağlama. Ay ne olur. Bak zaten benim gözyaşım asker gibi bekliyor şurada. Ne olur yapma. Tamam.
Yok ağlamayacağım, yok. Toparladım kendimi.
Sende ne var ne yok?
Kıvılcım. Ben de galiba gönlümü kaptırdım biliyor musun? Bak bu Özkan çok dürüst, çok efendi biri. Böyle ağır başlı, oturaklı, olgun. Yani bugün bir sıkıntı yaşadı. Böyle bir nakit trafiğiyle ilgili. Ben zorla para verdim adama. Asla almak istemedi biliyor musun? Bak başkası olsa üstüne atlar normalde.
Meri ne alaka ya? Ne parası şimdi durduk yerde? Daha dün bir, bugün iki.
Hayır hayır öyle düşündüğün gibi bir şey değil. Vallahi yani gerçekten bir sorun oldu. O an bir nakite ihtiyacı oldu. Bana söylemedi zaten. Ben kendim o konuşurken duydum. Yardım edeyim dedim.
Sebep?
Ay başladı gene başı öğretmen.
Ya başlarım Meri. Ne kadar verdin?
Ay celallenme hemen Kıvılcım. 2
İki ne?
milyon.
Ya Meri inanmıyorum sana. Ya sen kafayı mı yedin? Sen milyoner misin?
Ay benim param da tesadüfen bugün bozulmuştu.
Hepsini mi verdin?
Bütün param değil. Yani bir kısmı. Ama bak Kıvılcım, Özkan için 2 milyon para değil zaten. Adamın yatı ayrı, katı ayrı.
Ya sen bu adamın nesisin Meri? Daha dün tanıdığı kadından para alan adamdan ne olur? Bir ilişkiye bu kadar para meselesinin erkenden girmesi hiç iyi bir şey değil.
Kıvılcım, ben artık birine güvenmek istiyorum ya. Ben artık birine teslim olmak istiyorum. Ve bak bu kişi Özkan. Göreceksin bak Özkan o.
Umarım Meri'cim. Umarım öyledir.
Hadi gideyim ben artık. Ya, Hayat abla çok uzun baktı öyle ve içim rahat değil.
Tamam canım benim. Çok teşekkür ederim tekrar ya.
Ay ne demek canım benim Kıvılcım. Senle de şu Işıl mevzusunu konuşamadık.
Yok Meri, hiç konuşmayalım. Ben bir şey gördüm, görmemiş olayım. Sen de bir şey duydun, duymamış ol. O ailenin kaosundan uzak duralım ne olur.
Ay sen zaten bu gebeş halinle bunları düşünme. Çok haklısın. Hadi.
Canım benim, hadi gel geçireyim seni.
Ne yazıyor orada ya? Teşekkür ederim hayatımın kadını. Ay ben seni yerim ya. Yerim. Hadi bakalım.
Efendim Mericim?
Kıvılcım ben sana ne dedim?
Ne dedin?
Ben sana birine çok güvenmek istiyorum dedim ya. İşte o adam bu adam Kıvılcım. Ne yapmış biliyor musun? Ona yolladığım parayı şak geri yatırmış.
Ay çok sevindim Meri. Yani bir daha böyle işlere girme ne olur. Ben senin iyiliğin için söylüyorum ya. Üzülmeni istemiyorum.
Biliyorum biliyorum da zaten Özkan'ın da öyle paraya pula ihtiyacı yok biliyorsun. O an öyle bir sıkışıklık oldu. Çözdük diyelim.
İyi canım benim, çok sevindim. İçimde çok rahatladı.
İyi hadi öpüyorum seni çok, görüşürüz.
Tamam, öpüyorum ben de.
Nedir bu para lafı?
Ay yok bir şey anneciğim, öylesine.
Ben her şeyi unutuyorum diye mi anlatmıyorsun?
Anne ne alakası var?
E anlat o zaman.
Ya bu Özkan vardı ya, Meri'nin görüştüğü adam. Meri'den para istemiş, bizimki de vermiş.
Ayol kocası değil bir şey değil. Manyak mı bizim kız?
Ben de dedim daha dün bir bugün iki. Neyse adam geri ödemiş parayı.
Ha iyi.
Yani ani bir sıkışıklık olmuş. Meri'ye öyle demiş.
Kıvılcım, sen bu adamı, Özkan'ı biraz sevmedin değil mi?
Yani bir kötülüğünü görmedim anne açıkçası. İyi, candan, sevecen, misafirperver.
O zaman?
Yani bilmiyorum. Hani birini gördüğünde ilk böyle bir his olur ya.
Ve o his hep doğru çıkar.
Yanılıyorumdur belki de. Yani his benimkisi. Beni de çok kale almamak lazım <laughs> şimdi.
Kıvılcım, bugün bebeğe alışverişe çıkalım mı?
Anneciğim daha erken. Şöyle bir 7-8 aylık olsun.
Kızım ben 7-8 ay daha yaşayacak mıyım?
Anneciğim ya. Bak sen böyle konuştuğun zaman ben çok üzülüyorum.
Dünyaya kazık çakacak halim yok herhalde.
İyi tamam hadi peki gidelim.
Hadi.
Kalk o zaman hadi.